Öyle mi?
Evet, hediye.
Yemek de yok, yemek.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.
Şu an on kilo un ne demek? Hiç olmazsa bir ay geçinimi sağlıyor o gıdadan, erzaktan.
Hamurumuzda dayanışma var diyerek iki bin yirmi bir yılından bu yana on üç ilçemizde dar gelirli ailelere un dağıtıyoruz. Bu yılda otuz bin aileye onar kiloluk paketler halinde yaptığımız dağıtımla paylaştıkça güzelleşiyoruz.
Bu un çok kaliteli bir un, çok güzel bir un.
Un katkısı projesi tüm ilçelerde devam ediyor.
Un dağıtımı olsun, koli dağıtımı olsun, yol yapımı olsun, her şeyde faydalanıyoruz.
Yaptığı bütün işlerden çok memnunuz. Bütün halkım da memnun.
Bizler biz kum tanesiyiz. Bu kum tanesi birleşirse her zaman dağ olur. Bizler her zaman sizlerden razıyız.
Büyük bir memnuniyetle bu dayanışmayı da güçlendiriyoruz.
Memnuniyetle. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.